İlk başta minderde rahat bir şekilde oturdun. Dizlerin bükülü, ayak parmaklarını kendine doğru çektin ve uzattın. Birkaç tekrar sadece bunu yapacağız. Eğer dik oturuşta problem yaşıyorsan ellerini yan iki yana al ve omurganı dikleştir. Nefes alarak ayaklarını kendine doğru çek ve nefes vererek parmak uçlarını uzat. Tekrar nefes al, flex yap. Nefes vererek point. Birkaç tekrar bunu yapalım. Rahatlat.
Şimdi uzat. Topukların yere değsin. Ayak bileklerine daire çiziyorsun. Yine flexi ve pointi kullan. Uzatabildiğin kadar uzat. Çekebildiğin kadar çek. Durdurduk. Bir de terse daire yapalım. Ayak bileklerimiz hem ısınsın hem açılsın, rahatlasın. Ufak tefek böyle katır kutur gibi sesler gelebilir. Bu sesler sizi korkutmasın. Eklemleriniz rahatlıyor. Nefes al, ver. Okey. Bedenini ne kadar dik pozisyona getirebiliyorsan o kadar dik pozisyona getir. Eğer böyle oturduğunda dizlerin kalkmak istiyorsa ilk egzersizin şu. Ayaklarını flex yaptın, yani kendine doğru çektin. Ayakların böyleyken dizlerini mindere bastır, ver nefes. Nefes al, rahat bırak. Biraz kalksın, ne kadar kalkmak istiyorsa kendisi. Nefes vererek tekrar bacaklarını mindere bastır ve biraz özgürleştir. Ver nefes, devam. Arzu edersen tam diz kapaklarına gelmeyecek şekilde daha yukarıdan, kasın üzerinden de hafif bir ellerinle bası uygulayabilirsin aşağı bastırdığında. Ver nefes. Ayağının fleksini bozma. Ver nefes. İki tane daha. Son. Bacakların rahat. Vücudunu tekrar dikleştirdin. Ayağını flexte tutmaya çalış. Nefes vererek ve bel bölgesinden bükülerek karnını buradaki bacak kaslarına yaklaştırmaya çalış ve uzaklaş. Nefes al. Dizlerin düz, ayakların flex. Karnını bacaktaki quadriceps kaslarına yaklaştır. Nefes al, uzaklaş. Tekrar. Ver nefes, karnını ön bacak kaslarına yaklaştır. Nefes al. Vücudun dik. Şu şekilde eğilerek değil de karnını bacaklarına yaklaştırmaya çalış. Nefes al. Tekrar. İki tane daha yaparız. Hadi son geliyor. Okey. Biraz daha konuyu ileri taşıyalım. Şimdi omurgayı da dahil edeceğiz. Yine ayakların fleksini koru. Ayaklar sana bakıyor. Dizler aşağıda baskıda. Omurganı düzlükten bükülü bir hale geçiriyorsun. Başımı içeri aldım. Omuzlarımı içeri aldım. Omurgamı aşağı doğru büktüm, büktüm, büktüm. Ne kadar bükebiliyorsam. Ve yavaşça ileri doğru bir hamle yaptım.
Dizlerim hala yere baskıda, ayaklarım flex. Burası çok kişiye özeldir. Ne kadar esneyebiliyorsan o kadar esne ve orada kal. Diyelim ki buraya kadar esneyebiliyorsun. Belki de buraya kadar esneyebiliyorsun. Omurgan ve arka bacak kasların ne kadar müsaade ediyorsa oraya kadar gel. Şimdi burada minik bir hareket yapacağız. Şu. Nefes vererek kısa kısa. üç, dört, beş. Dizlerin yapışık, ayakların sana çekili durumda. Son iki ve son. Esneyebildiğin son noktaya kadar git, orada kal. Başını nazikçe içeri al, omurganda daha çok hisset. Eğer tutabilenler varsa ayak parmaklarını tutabilirler. Nefes al ver. Burayı hisset. Ayaklarını bıraktın ve yavaşça bedenini düz pozisyona getirdin. Bir tane derin nefes al. Ver. Şimdi bir kere esneyeceğiz ve orada biraz bekleyeceğiz. Ayakların flex. Dizlerini yapıştırdın. Nefes al. Bük bedenini ve ileri doğru hareket et. Nereye kadar gidebiliyorsan oraya kadar git ve orada biraz bekle. Ayağını tutabiliyorsan tut. Daha da ileri gidebiliyorsan, bunu hissediyorsan avuç içlerini ayaklarının altına al. Ve başını nazikçe dizlerine doğru eğ. Burada bekle. Nefes alıp vermeyi unutma, kaslarını besle. Bıraktık. Yavaşça bedenini toparladın. Biraz kas değiştirelim. Bacaklarını kapattın. Sağ bacağını aldın. Sol dizinin dış tarafına, yana yerleştirdin. Daha sonra sol dirseğini sağ dizinin iç kısmına yerleştirdin ve yönünü tayin edip sağ kolunun üzerinde geriye doğru döndün. İstersen elini yere koyabilirsin destek için. Burada sağ omzunu açıp geriye doğru bakmaya çalışırken sol dirseğinle dizini itmeye çalış. Ve terse bak. Nefes al ver. Biraz bekle burada. Burayı bir yaşa, bir hisset. Kalçanda, belinde esneme hissediyorsun. Ve yavaşça bedenini toparla. Bir bacak değiştirelim. Solu sağın dış yanına aldın. Bedenin dik. Sağ dirseğini tak dizine. Ve yavaşça sol kolun üzerinde dönüşünü yap. Elini yerleştir. Vücudunu dikleştir ve sağ dirseğinle hafif bir bası uygula. Nefes al ver, kal burada.
Nefes al ver. Yavaşça, nazikçe bitir. Şimdi ayaklarını kendine doğru çektin. Oturuşun rahat. Ayaklarının altı birbirine değiyor. Yine burası da çok kişiye özeldir. E, dizlerin rahat etsin. Biraz daha uzak tutabilirsin eğer oturuşun e, seni rahatsız ediyorsa. Oturuşun rahatken ayaklarını pelvis bölgeye doğru çekebiliyorsan, ne kadar çekebiliyorsan o kadar çek. Ayaklarını tuttun, bedenini dikleştirdin ve minik minik sallıyorsun dizlerini aşağı yukarı. Nefes al ver. Bedenin oksijenlensin, rahatlasın. Okeydir. Bu açıda kimimizin dizleri burada kalmış olacaktır, kimimizinki daha açıktır. Dirseklerini dizlerinin iç kısmına yerleştirdin. Ellerin hala ayaklarında. Dirseklerinle dizlerine hafif bir bası uygula ve bedenini içeriye doğru bük. Suratın ayaklarına doğru hareket ediyor. Dirseklerinle de dizlerinin iç kısmına hafif bir bası uyguluyorsun. Çok zorlama. Esnemeyi hissettiğin nokta, noktayı yakala ve orada biraz vakit geçir. Nefes al ver. Nefes al ver. İç bacakların açılıyor, esniyor. Yavaşça kendini doğrultun. Ellerine destek ver ve bacaklarını kapat. Şimdi biraz kalça devam edelim. Minderin ön kısmına gelip omurganı bük ve kontrollü bir şekilde kendini mindere yerleştir. Bacaklarını topladın. Ayakların ve dizlerin minderde birbirine dokunsun. Sol başlıyoruz. Sol ayak bileğini sağ dizinin daha alt kısmına, kasının üzerine yerleştirdin. Ve sağ dizini karnına doğru çektin. Eğer dizini böyle, yani bacağını böyle yukarıda tutmakta zorlanıyorsan sol kolunu içeriden geçirip sağ bacağı tut ve kendine doğru çek. Şu tutuşu çok tavsiye etmiyorum çünkü dizde problem çıkartma ihtimali var. Çok fazla bükme ve bası var. O yüzden bacağınızın alt kısmını serbest bırakıp baldırdan yakala, kendine doğru çek. Nefes al ver, kası besle. Ee, kalçanın yan tarafı şu anda esniyor. Orayı hisset, biraz bekle.
Eğer dizinde kronik bir rahatsızlığın varsa ve bu pozisyon dizin için problemliyse lütfen bu hareketi yapma ya da doktorun buna müsaade etmiyorsa. Mutlaka bu hareketi es geç, uygulama. Nefes al ver. Kalçan rahatlıyor şu anda. Yavaşça hareketi bıraktım. Diğer bacağa geçtik. Yine ayaklarım yan yana, ayak diz birbirine değiyor. Belim rahat. Sağı aldım ve yerleştirdim. Sol dizi karnıma çektim. Ve alttan tuttum. Kendime doğru çekiyorum. Nefes al ver. Sağ kalçan rahatlıyor. Kalçaya bağlanan bacağının yan tarafı rahatlıyor. Siyatik problemi yaşayanlar için çok kıymetli bir esneme hareketidir bu. Kaslarım biraz rahatlasın. Ve yavaşça bıraktım. Ayakların yan yana. Bir tane nefes al ver. Sağ dizini tut, çek karnına, solu da tut. Daha sonra başını hafifçe bir kaldır. Ayakların flex. Ellerindeki işaret parmaklarınla ayaklarının baş parmaklarını kavramaya çalış. İçeriden ayaklarının parmaklarının arasından geçirerek. Ve buradayken başını koy. Başını koyduğunda ekstra bir esneme hissettin. Korkma. Yavaş yavaş bacaklarını yukarı doğru aç. Burada olmaması gereken kalça yukarı kalkmayacak. Kalçan ve belin aşağıya baskıda, bacakların yavaş yavaş yukarı gidiyor. Eğer dizlerin düz olmuyorsa sorun değil. Arka bacağının nerede esnediğini hissediyorsan orada bekle. Eğer düz yapabiliyorsan düz yap ve bunu kullan. Nefes al ver. Bir tane daha. Yavaşça bacaklarını iki yana doğru aç. İç bacağı nereye kadar müsaade ediyorsa. Diyelim burada bayağı bir esneme hissediyorsun. O halde burada kal. Dizlerini bükülü de tutabilirsin, sorun değil. Kendi esneklik seviyene göre kendi son noktanı bul ve orada kal. Eğer daha fazla açabiliyorsanız, ne kadar açabiliyorsan kendi esneklik seviyeni bul ve orada kal. Dizlerini düz yapamıyorsan sorun değil. Düz yapıyorsan okey. İç bacak kaslarında esneme var. Belki sağda ya da solda fazladan bir hissiyatın olabilir. Aşağı doğru bastırarak iç bacaklarındaki hissiyatı dengelemeye çalış.
Okey, ellerinle destek ver ve yavaşça kapat. Dizlerini bük. Ayaklarımı yere koydum. Başka bir kasa geçelim. Minderde kendini yan çevir ve kendini kaldır. Dizlerimizin üstündeyiz. Sol ayağımı ileri doğru attım. Dengemi sağladım. Dengemi sağlayamıyorsam sol elimi de yere aldım ve arkadaki dizimi kendime doğru çekip elimle kaptım. Yine tekrarlıyorum. Dizinizin bu kadar bükülmesine eğer e, doktorunuz müsaade etmediyse ya da herhangi bir rahatsızlığınız varsa lütfen bu hareketi de es geçin. Burada eğer ön bacak kasında yeteri kadar esneme hissediyorsan burada bekle. Daha giderim diyorsan elinle yine diz kapağına gelmeyecek şekilde sol bacağından destek al ve bedenini dikleştir. Arkadaki bacağını kendine doğru çekiyorsun. Önle hafifçe kendini ittin ve doğruldun. Nefes al ver. Burada biraz kal. Daha, daha dengeliyim diyorsan tek kolunu öne doğru uzatabilirsin. Yavaşça bırak ve ellerinden destek al. Bacak değiştirdik. Yine elin önde olabilir ya da direkt havadayken yakalayabilirsin. Pozisyonunu ayarla. Nefes al ver. Vücudun dik. Arkadaki bileğinden tutup kendine doğru çekiyorsun bacağını. Eğer dengen yeteri kadar varsa, okeyse tek kolunu yine kaldırabilirsin. Ön kasına, bacağının üst ön tarafındaki kasına odaklan. Nefes al ver. Yavaşça bıraktım. Ellerin minderde, iki dizinde karnında. Topuklarına otur, kollarını uzat. Bir tane de şöyle esne. Ve yavaşça bedenini toparla. Bu yaptığımız bacak esneme serisine daha çok fazla hareket var. Ekleye ekleye başka videolarda farklı hareketler göstereceğim. Bu ilki olsun. Bunu kullanabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoş kalın.